Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi dün ben bu arıya şerbet verdim. Dışarıdan beslediğimde hiçbir böyle manzara olmuyordu. İçine şerbet verdiğimizde işte böyle oluyor. Arkadaşlar, kovan içinde sanki su dökmüş gibi bir nem oluşuyor. Arı şerbetin suyunu kovan içinde uçuruyor ya da şerbetlikte buharlaşma yapıyor. Yerimiz müsait değildi. İçine şerbet verdik. Onda da görüldüğü gibi kovan içi sanki su dökmüş gibi oluyor.